Evet arkadaşlar, e, Şennur Ormanlı'da takılı kaldık. Ya video e, bozuluyor ya işte dışarıdan ses bir şey oluyor. Hayırdır inşallah. Şennur Ormanlı. üç yüz doksan beş doğum sayın, ikiye yedi gelmişsin. iki nedir? Cömertliktir. yedi ilim irfandır. Ne yapacaksın? İlim yapacaksın ve cömert olacaksın. Üçün var, kısır döngülük verebilir. Derdin bir bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda el becerisidir. dokuz var, maneviyat, uhreviyatlık verir. beş var, hak adalet konuları ile alakalı sıkıntı yaşama olasılığı verir. Ya haksızlığa uğrar ya haksızlık yapar. Ana sayın sekiz. Bu da filozof kontestlik demektir. Huzur bulduğun yer biz bilinci. E, altıncı hissin gayet kuvvetli. Şamanik özelliklerin mevcut. E, var mı gelen bir şey?
İçi çok hüzünlü ağlıyordu.
<clears throat> Ee, çok hüzünlüymüşsün. Ne diyorduk? Bu dünya geçici. Ee, sevinçler de, üzüntüler de geçici. Hiçbir şey sonsuza kadar kesinlikle devam etmez. Kesinlikle. Yani mutlaka bir sonu vardır. İyisinin de kötüsünün de. O yüzden gelen dertleri nasıl karşıladığımız ve nasıl uğurladığımız önemli. Ee, diğer türlü ana sayın sekizden e, ekstra bir güç var elinde. Ee, ona göre hayatını şekillendir derim. Fatma Kandil yüz yetmiş bir doğum sayın, bire altı geldin. bir ego nefis terbiyesi, altıda aile sorumluluk. Ne yapacaksın? Sorumluluklarından kaçmayacaksın. E, egonu, nefsini terbiye edeceksin. Birlerim var. Ee, ki ego üzerine gelmişsin. Liderlik veriyor. Lakin e, ego da verebiliyor. Oraya dikkat et o birlere. Yedin var. Deli bas bir şeye inanmazsın. Yaramaz muzur meraklı. Ee, ana sayın dokuz. Bu da maneviyat, uhreviyatlık verir. Ee, huzur bulduğun yer maddiyat. Ee, sana tavsiyem, elinde yetki ve iktidar olursa bunu insanların hayrına kullan. Ee, altıncı hissin gayet kuvvetli. Var mı gelen bir his?
Yok.
Nuran, Reyhan, Ertuğran. Ra'ları dizmiş. <laughs> Ee, Ra videomu dinle. Onun harici bir yandan çaklı on dokuzsun diyebilirim. Ee, sayıları sadeleştirmeden topladığım zaman eğer o veriyi alıyorsam ona yandan çaklı diyorum. Normalde sadeleştirilip sayılara bakılır. Ee, burada sadeleştirme yapmadık.
beş yüz on yedi doğum sayısı, e, dokuza dokuz gelinmiş. dokuz neydi? Maneviyat, uhreviyattı. E, maneviyat, uhreviyat. Direkt dokuza dokuz yani maneviyatını maneviyatlıkla yükselteceksin. Artık bu insanlara hizmet mi olur ne olur bilmiyorum, orası sana kalmış. Ki zaten Ra'ların bir özelliği var. Şifaya aracıdırlar. Ee, beşin var. Hak adalet konularıyla alakalı sıkıntı yaşama olasılığı verir. Ya haksızlığa uğrar ya haksızlık yapar. Bir var. Liderlik verir. Ego da verebilir. Oraya dikkat. Yedin var. E, deli spas bir şeye inanmaz. Yaramaz, muzur, meraklı. Ana sayın dört. E, bu da sosyallik verir. Sosyal olduğunu gösterir. Huzuru bulduğun yer aile ortamı. Altıncı hissin gayet kuvvetli. Şamanik özelliklerin var. Ee, var mı gelen bir his?
Böyle herkese güvenmesin. Sırlarını anlatmasın.
Hı. Herkese güvenme, sırlarını da anlatma. Ee, gelelim Sadullah Karakuş'a. Ee, bir rağlık var. Ra videomu dinlesin. Dinleyin artık kim yaptırıyorsa. Aa, evet, bu da altı yüz otuz dokuz. üç altı dokuzdan oluşan e, doğum tarihli. Başka bir sayı yok. üç, altı ve dokuz var. altıya üç gelinmiş. altı nedir? Ailedir, sorumluluktur. Sorumluluklarından kaçmayacak. Kaçmadıkça da ilhami kanalı açılacak. Altıncı hissi çok kuvvetli bu kişinin. Ee, yalnız takıntıları olabilir. Oraya dikkat. Takıntılı olabilir. Evham vesveseye açık olabilir. üç var. Kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda el becerisidir. dokuz var. Ana sayıda dokuz. Bu da maneviyat, uhreviyatlık verir. Huzuru bulduğu yerde maneviyat. O yüzden maneviyata yönelmesini tavsiye ederim. Ee, dışarıda aramasın. Başka bir şey yani dışarıda değil. Huzur bulduğu yer maneviyatta. Var mı gelen bir his?
Kendiyle çok savaş halinde. Kendiyle anlaşamıyor. Kendiyle. Kendiyle sıkıntısı var.
Bu sanırım çocuk. Ee, çocuk olduğu için de haliyle e, ailesi anlayışlı karşılayın çocuğu. Çocuk kendisini ortaya koymaya çalışıyor. Ki kaç tane de A var zaten. Birinci çakra harfi olduğu için e, birinci çakrası fazla olanlarda da böyle dengede kalmada e, sıkıntı çıkabiliyor. Kendini ortaya koymaya çalışıyordur bu çocuk. Öyle geliyor bana.
Ee, gelelim Hatice Genç. Bir on birlik var. on bir videomu dinleyin. yüz altmış iki doğum sayın. bire dört gelmişsin. bir neydi? Egoydu. Nefis terbiyesi. dört de kalp, sabır, sebat, kalp çakrası. Ee, ne yapacaksın? Egonu, nefsini sevgiyle, sabırla terbiye edeceksin. Ee, birin var yine. Bu liderlik verir. Ego da verebilir. Oraya dikkat. Altı var. Takıntı, tabuluk verebilir. Ee, evham, vesveseye açıklık da olabilir. Aynı zamanda sorumluluk sahibi olduğunuzu da gösterir. iki var. Rahatına düşkün, lüks yaşam ve harcasınlık verir. Ses tonunuz etkili olabilir. Ana sayı dokuz. Bu da maneviyat, uhreviyatlık veriyor. Ee, huzuru bulduğunuz yer ilim. İlim yaptıkça huzura erişirsiniz. Başka yerde huzur aramayın. Ee, şamanik özellikler var. I Q gayet yüksek. Altıncı hisse kuvvetli. Var mı gelen?
Dünyalık eşyalara biraz daha meyilli hani. Onlara daha çok zaman harcıyor.
Hmm. Yani dünyalığa değil de maneviyata yönelsin.
Dünya. Evet.
Eğer öyleyse tabii. <laughs> Ee, gelelim Arzu Karasoy'a. Arzu Karasoy. Bir ra'lık var. Ra videomu dinleyin. Ee, yüz on iki doğum sayısı. beşe beş gelmiş. Evet, bir karmalımız daha. Bağımlılıklarından kurtulacaksın ve hayatındaki insanlarla iyi geçineceksin. Ee, senin ana konun bu. Birler var, liderlik veriyor ama ego da verebiliyor. Oraya dikkat et. Ee, iki var, rahatına düşkün, lüks yaşam ve harcasınlık verir. Aynı zamanda e, ses tonunun etkili olduğunu gösterir. Ana sayı dört. Bu da sosyallik verir. Huzur bulduğun yer cömertlik. Bu iyi bir şey. E, cömertlik yaptıkça huzur bulacaksın. E, bir nevi de insanlarla iyi geçindikçe ve cömertlik demek bir yandan da bağımlılıklardan, yani dünyalık arzu ve isteklerden kurtulmak oluyor. E, altıncı hissin gayet kuvvetli. I Q'un de yüksek. E, yalnız senin soyadın hani Karasoy'du. Sonra Kara oldu herhalde evlendikten sonra. O soyu aslında e, olsaydı iyi olurdu. Çünkü orada hem altı hem yedinci çakra harflerini bırakmış oldun. Evet. Var mı?
Çok istediği şeylerin peşinden fazla gitmesin, akışına bıraksın. Hani zorlamasın, illa da olsun diye.
Evet. Bir şeyi zaten e, çok istersen o olmaz. E, akışına bırakacaksın. O zaten sana gelecek. Eğer nasibinse direkt geliyor zaten. Hiç beklemene de gerek yok da. Nasibin olmayan şey zaten gelmiyor. Ama bazı şeyler için tabii ki de çabalamak gerekiyor. E, fakat Şöyle bir lafım vardır. Ee, bazı şerler daha büyük şerleri önlemek içindirler. Yani e, bu şer gözüküyor fakat aslında hayırdır. Çünkü daha büyük şer gelecek. E, onu engelliyor. Oralara dikkat edelim. Bu videoda bayağı ilerledi. Bunu da kapatalım. Tekrardan geliyoruz.